Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün İngilizce çalışıyoruz.
Bir.
Aslında uyuyacaktık ama Tuvana İngilizce çalışmak istedi. Hayvanları tekrar etmek istedi. Tekrar edeceğiz. Hadi bakalım Tuvana'cığım. Başla.
Cip cip çik.
Chick. Aferin. Civciv. Tuvana. Ne yapıyorsun?
<laughs> Elime uyuyakalmışım.
Uyuya mı kalmışsın?
Evet.
Neler gördün uykunda?
Galiba bir rüya gördüm.
Oo, rüya mı gördün? Ama dur bir, önce şunları öğren.
Koyun.
İngilizcesi? Sheep. Aferin sana.
Wow, çok güzel bir koyun. Sen ne tatlısın koyuncuk.
Tuvana, Tuvana yine daldın. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Galiba bir rüya gördüm.
Yine mi?
Evet.
Allah Allah. Dur bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Tavşan.
İngilizcesi? Rabbit.
Merhaba tavşan. Havuç ister misin? Evet isterim.
Bak sen ya, yine uyuyakaldım.
<laughs> Şimdi üçüncü saat.
Uyuma hemen.
Maymun.
İngilizcesi neydi?
<laughs> Neydi?
Monkey.
Monkey.
Unutmuş maymunu. Monkey.
Monkey.
Tekrarları işte bu yüzden yapıyoruz. Tuvana unutabiliyor çünkü üç yaşında daha henüz.
Evet. Bu galiba çok iyi bir monkey. Merhaba monkey. Bye bye monkey.
Ah, bu çocuk yine uyudu. Tuvana kalk.
Yine bir yer gördüm.
Ah, harika. Bu neydi?
İnek.
İngilizcesi?
Hmm.
Cow.
Cow. Bildim hemen.
Evet.
Wow. Bu kocaman bir inek. Ne kadar güzel. Vah vah vah.
Ah, yine uyumuş. Tuvana, hemen de uyuyorsun.
Yeni yer gördüm.
Aa. Bu neydi?
Ördek.
İngilizcesi?
Bak.
Duck.
Ne tatlısınız siz. Çok güzelsiniz.
Tuvana, arkadaşlara bay bay yapmamız gerekiyor. Neden uyuyorsun?
Yine rüya gördüm.
Yine mi rüya gördün?
Evet.
Aa, neyse. Arkadaşlar Tuvana'nın uykusu çok gelmiş. En iyisi uyuyalım biz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hayır.